Ne oluyor lan orada? Dur lan! Şerefsiz.
İlhan kardeş neredesin?
Buradayım Maraşlı.
Konuşma lan! Beynini dağıtırım. Maraşlı, at silahını yoksa İlhan ölür.
Atma Maraşlı. İndir şu herifi. Buraya gelirken ölmeyi göze aldım ben. Hak ettim de. İndir şu şerefsizi.
Konuşma lan!
Şimdi buraya kadar geldik. Seni sağa götürmemek olmaz İlhan kardeş. Mecbur kurtaracağız.
O biraz zor Maraşlı.
İkimizde silah var. Şimdi problem şu. Eğer sen İlhan'ı vurursan ben seni vururum. Eğer ben silahımı bırakırsam sen ikimizi vurursun. Eğer İlhan'ı bırakırsan ben İlhan'ı kurtarırım, yine seni vururum. Şimdi söyle bakalım Behram. Bu tatsız hadiseden senin sağ kurtulma ihtimali yüzde kaç?
Sıfır.
Niye şirketi size devrettiği anlaşılıyor. Hiç matematikten anlamıyor İlhan kardeş.
Ne anlatıyorsun sen Maraşlı? Bak sen bu İlhan'ın ölmesine müsaade etmeyeceksin. Edecek olsaydın buraya gelmezdin. O yüzden şimdi o silah inecek.
Sen de ikimizi vuracaksın öyle mi? Benim bu işten kârım ne olacak peki Behram?
Maraşlı, bak çok canımı sıkıyorsun. Bırak şu silahı. Çekil, yoluma gideyim.
Senin gibi bir soysa inanayım ben de öyle mi? Hadi bak işin şakası kaçtı. İndir silahını.
İndir silahını Maraşlı.
İndir silahını dedim.
Sen bilirsin Maraşlı. O zaman İlhan'ın cesedi başında ağlarsın.
Ne yazık ki sen onları göremeyeceğim Behram.
Niye kaç? Behram!
İyi misin sen?
İyiyim iyiyim.
Behram!
Öldürdün mü?
Hayır kaçtı. Sen niye evden çıkıyorsun İlhan?
Bunu sonra tartışırız Maraşlı. Hadi çıkalım şuradan. Mahur iyi mi?
Hey hey haydi yürü. Sen iyi misin?
İyiyim desem inanacak mısın?
Ya iyiyim dersen inanırım. Niye inanmayayım İlhan?
Sağ ol Maraşlı. Yine canımı kurtardın. Sana kaç defa daha borçlanacağım acaba?
Borç yok. Önemli değil.
Önemli değil. Bu iyiydi işte.
Ne diyeyim kardeş ben şimdi sana?
Allah belanı versin İlhan dayı. Ben seni yapacağın işe de. Ne istiyorsan söyle. Hak ettim.
Ben bela okumam kardeş. Haşa Allah değilim. O vereceği cezayı bilir.
Sanırım ne yaşadıysan hak ettin demek istiyorsun. Eyvallah Maraşlı.
Haydi.